Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Brawl Talk nasıl, yani Brawl Talk'taki şeyleri falan göstereceğim. Önceden karakter nasıl alınır hemen onu göstereceğim. Önceden karakteri alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni karakter geldi. Herkes gördü yeni karakteri. Şu an eski Brawl Pass'teyim. Yeni karakteri nasıl alacağımızı bugün göstereceğim. Biliyorsunuz Gale var eski Brawl şeyde. Yeni Brawl Pass'ta da hemen şuradan haberlerden göstereyim. Brawl TV. Bir dakika ya. Haberler. Evet arkadaşlar, buradan hemen videosunu izleyelim. Nasıl bir şeymiş.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Evet, bunlar yapımcıları.
But Danny, it's the summer of...
That's right. Kind of like a combination of...
He upgrades himself and his attacks become different and he becomes stronger.
Arkadaşlar yeni karakter atıcı sanırım.
You can do that a maximum of 3 times, but if you're defeated, you lose all those upgrades, so stay alive.
Çok güzel bir karaktere benziyor. Az sonra alacağız zaten, merak etmeyin.
In addition, we have another exclusive skin in the pass.
İşte yeni şeyler falan geldi.
So one quality of life change that you guys have been asking for.
Yeni Brawl Pass falan.
Now you can collect the rewards in any order you want.
Güzel olmuş gerçekten ya.
That's right. Season 2, Summer of Monsters, is starting on July.
Sezon 2 ayın 6'sında geliyor zaten. Ama bu kadar yeterli. Şimdi size en önemli kısmı göstereceğim. Yani yeni Brawl Pass'i, Brawl Pass'teki karakteri nasıl açacağımızı göstereceğim. Hazırsanız. Şimdi arkadaşlar burada en şey geleceksiniz en sola. Burada Spike'ın çorabı olması lazım. Onu görene kadar telefonunuzu çekin. Son bir dakika çekin. Sonra bir anda olduğunuz seviyeye kadar gelin. Böyle 2-3 defa yapın. Ben de bunu bir arkadaşımdan gördüm. Arkadaşım yaptı, hiç inanmamıştım. Ama gerçekten de oldu. Tekrardan yaptım. Üçüncü bu. Evet, bu da üçüncü oldu. Şimdi tekrar geri geliyoruz. Buradan en düşük enderli karakterinizi seçiyorsunuz.
Rütbeli. Benim tikmiş. Hemen tikli bir tek hesaplaşma giriyorsunuz. Ama göreviniz olacak. Tek hesaplaşmada göreviniz olacak ya da çift hesaplaşmada. Ama kesinlikle hesaplaşma olacak. Bir el öyle oynuyorsunuz. Sadece bir el. En düşük rütbeli karakterinizde ama göreviniz de olacak orada. Yani göreviniz de sayılacak. Benim görevim var mesela tek hesaplaşmada. Ah böldüm, neyse. Tamamdır. Girmeniz yeterli değil. Birinci ya da ikinci olmanıza gerek yok. Yani görevinizi yapın yeter. Şimdi böyle yaptınız ya. Tekrardan geliyorsunuz. Bu sefer iki defa en sola doğru çekiyorsunuz. Yine Spike'ın çorabını görene kadar. Tekrardan 47'ye tıklıyoruz hemen. Benim seviyem 47 olduğu için. Bu arada 40 level üstünde oluyor. 40 level altında olanlar şey yapamıyor. Bu da üçüncü olsun. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tek yapmanız gereken yeni karakteri alacaksınız. Nasıl mı? Karakterlere geliyorsunuz. Burada kilitli karakterlerde. Aşağı doğru çekiyorsunuz abi. Çekiyorsunuz. Ve çekebildiğiniz kadar şu gelin en yukarı gelmesi lazım. Ve yeni karakter Brawl Pass geldiği zaman, yani 8 gün 23 saat sonra yeni karakter gelecek zaten, o zaman alabilirsiniz. O zaman Brawl Pass yapma videosu da çekeceğim. Onu merak etmeyin. Bedava karakter alımını gösterdim. Bugünlük video bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi işte kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı da unutmayın. Brawl Pass zaten 8 gün sonra gelecek. Bedava Brawl Pass alma videosunda göstereceğim. Bugünlük video bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.